Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda da G T A birin ikinci partiyle sizlerleyiz. Umarım beğenirsiniz videoyu. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hemen videoya başlayalım. Let's go. Evet arkadaşlar, dün sanıyorum normal modunu oynadık. Bugün Glide mod ne? Ya da evet, bunu oynayalım. Böyle deneyeceğiz. Şu yazımlarda falan görüyorsunuz. Bu D A S modda açılıyor oyun. Onun için böyle. Evet arkadaşlar. Çok güzel oyun ya. Gerçekten şu kadar, şu mesela yeni oyunların arasında hoş geliyor insana. Yani altı saatlik bu arada gameplay var. Yani story mod böyle saçma sapan araban, arabaya bin, ne bileyim her yerde gürültü falan yap diye oyun değil. Gameplay olan bir oyun. Ama oynayabilenine yani benim gibi o zaman bunu nasıl oynamışlar gerçekten merak konusu benim için. Şimdi evet. Geleceğiz buraya. Buraya ya bunu kaç kere? Ve Crazy James, neyse. Geçelim arabamıza. Dün alışmıştım ya bunun oynamasına da. Şimdi birazcık evet. Oğlum git amına koyayım ya. Ha, hayda. Çok <laughs> güzel. Benim için çok heyecanlı bir oyun oluyor yani. Ne diyeyim benim. Oha, polis miydi o? Çok böyle ee, döneceğiz biz. Neyse abi, konuşmayacağım. Oyun oynayacağız. Ee, bu arada da abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Çünkü benim için gerçekten önemli bir konu. Ben ne yapayım şimdi? Heh, buraya gelecektik biz. Abi burayı oynadık ya biz. Dün oyna, bunun save'i yok mu? Şimdi biz bunu kaç kere oynayacağız? Heh, döneceğiz. Şimdi oraya mı git, oraya gitmek için oğlum ne yapıyorum ya? Evet. Oğlum git kenara ya.
Ağzına sıçtık oyunun. Her şeyden önce bunu almam lazım. Hay daha sokacağım. Aha. Tamam. Şimdi ne yapayım ben? Bunun bir amına koy. Oha. Bizim yeni silahımız var. Abi bunun arabasını almamız lazım. Oğlum gitsene. Güzel oyun. Güzel oyun. Yani ben şimdi konuşmak gelmiyor. İnsanın ne diyeceği Pş, ne bileyim ya. Ne diyeyim bu oyun için, gerçekten oyunu oynamak istiyorum sadece. Konuşmak, ilk defa da oynuyorum bu oyunu bu arada. Yani bu oyun geldiğinde ben yoktum. Evet. Git ya. Bu oyun geldiğinde ben gerçekten yoktum. Bu dokuz yüz doksan yedide yayınlanan, oha, polisin önünde ve ben bu oyun üç yıl gelenden üç yıl sonra doğmuşum yani. Ben iki binliyim. Yani iki binde doğdum. Bu dokuz yüz doksan yedide niye anlatıyorum amına koyayım bilmiyorum ki. Yani konuş.
Bence bu oyun yani böyle iki partı yeter bize. Çünkü doğru düzgün save olmuyor. Olsa da ben bilmiyorum. Ve iki parttan fazla, yani önce bir araba bulalım. Düş lan. Bu nasıl bir oyun ya? Bu nasıl bir oyun gerçekten? Anasını sattığımın oyunu. Bak git başımdan ya. Senin arabanı çalmak istemiyorum. Gel çal diyorsun arabayı. Abi belki ben buradan böyle... He, şimdi bir şeye benziyor. Bir canım kaldı. Niye böyle yapmışlar oyunu gerçekten? O zamanlar yani başka bir çare yok. Hem nasıl, nasıl oyun yap-, yapılıyordu o yıllar gerçekten ee, bilmiyorum. Hangi? Şimdi biz bu yeşiller ne bilmiyorum. Her neyse bizim işimize yarayacak bir şey değildir.
Düşme, düşme, düşme. Biz nereden çıktık bir kat yukarıya? Onu bulmam lazım çünkü. Ya da yok, biz şimdi bir kat yukarıdayız sanıyorum. Çünkü burası yeni bir yer ben. Allah Allah. Ben nasıl geçeceğim? Suyun o başına geçmeyi bilmiyorum yani. Nasıl atlatacağız bilmiyorum ama atlayacağız. Şimdi bu oyunu başlamışız. Oynamasını da öğreneceğiz yani. Yani şimdi buraya gideyim bir. Kapalı. Yine de dümdüz gideceğiz. Arabayla gidelim. Daha heyecanlı olsun. Değil mi? He, şimdi buldum. Şimdi buldum. Şimdi bak. Bir dur ya. Yine de su. Anasını avradını sattığım o kadar yol geldim ben. Nereden enter'e basıyorsun gidiyor. En yakındakini bulup.
Pardon. Ne var lan yarram? Ne basıyorsun? Haydi. Şimdi biz ne oluyor lan? Hay. Ah. Evet. Oyun bitti. Başka şeylerini bir deneyelim. Buraya kadar gelmişken. Oldu, çıktı mı oyundan? Mesela bu üçüncü şeyini, yani aynı oyun iki tane üç tane başka farklı modları var bence. Yani işte bu da böyle başlıyor. Yani şu hikaye aynı hikaye, sadece ne bileyim, bu da böyle mesela. Benim silahım yok mu? Evet, yakalandık. Yakalandığımıza göre <laughs> oyunumuza sakince de arabaya binmesek daha tehlikesi az olur bence. Yani saçma oyun geliyor artık. Yani bunun ben niye? Yani birisi niye bu oyunu alıp o zaman oynuyordu?
Bana soru şey yani e, yani oyunun seviyesi, o oyunlar nasıl bir durumdaydı o özü. Yani başka bir konu olabilir ki bundan daha kötü oyunlar <laughs> ne falan, ne saçmalıyor amına koyayım ya. Sadece konuşmak için konuşuyorum. Konuşmasam daha iyi olur. E, e, koş koş nereye kadar koş yani. Heh, gel buraya. Ama gerçekten büyük bir map'i var. Yani oyunun görüyorsunuz gittikçe gidiyor ve bitme bilmiyor. Map büyük map.
Ne yapayım ben şimdi burada ya? Allah Allah. Evet arkadaşlar, bu oyun bitsin burada. Yani yarın inşallah G T A'nın ikinci versiyonunu oynarız. G T A ikini oynarız. Yani bitsin bu oyun. Çünkü çok saçma bir oyun geliyor bana. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yeni video kadar Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.